Ha baksana, buradayız spor odasında ne yapacağız? Ha şuna bak. Biliyorum. Harika bir vuruş yapacağım. Hadi. Aa, elim.
What?
Ağlama. Daha sert vurman gerekiyordu. İşte böyle. Oh, Enid, sen harikasın resmen. Çok iyisin. Ama lütfen artık kimseyi dövme. Vay be, harika bir fikrim var. Halıyı yere serip kendimi içine saracağım. İşte böyle, baksana.
Okay.
Evet ve şimdi saralım. Mükemmel. Oh, ama dur, bacaklarım kaldı. Ah, evet, berbat bir fikir. Oh, ne yapsam o zaman? Dur bir dakika. Sanırım başka bir fikir buldum. Harika olur bence. Bu pamuğu çıkaracağım ve içine gireceğim. Harika. Böyle hiç görünmeyeceğim ve müdüre beni bulamayacak. Wednesday, orada mısın? Tamamdır, sustum. Peki ben nereye saklansam? Top sepetine mi? Harika olur. Evet, yakalandınız. Bakalım şu top sepetinin içinde kim saklanıyormuş? Hayır. Wednesday, beni kurtar, buldu beni. Tabii ki bulacağım seni. Ups. Birini duydum. Ve o da burada Wednesday. Oh hayır. Yakaladım seni. Seni tekrar buldum. Sanırım artık benden kaçamazsınız. Hey.